Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tam çekime başladık. Yağmur yağdı ama çekimlerimize devam ediyoruz. Küpçıktı Mahallesi'nde altı yüz doksan altı metrekare harika bir evin içerisine geldik arkadaşlar. Bahçeli ev, depo, piriket ve samanlık yazıyor tapuda. Şimdi size içeriden tanıtıyorum. Şöyle bir alayım. Bakın arkadaşlar, girişi böyle. Yağmurda ani bir bastırdı. Bakın burada depo gibi bir şeyi var. Şöyle hemen girişte bizi böyle bir alan karşılıyor. Şöyle önce size bir bahçesini, ondan sonra evin içerisini göstereceğim. Burada asmalar var. Bakın bunlar çok bakımlı, düzgün. Burada kümesimiz mevcut. Arka tarafı da birazdan tanıtımını yapacağım. Şurada bir bahçemiz, altı yüz doksan altı metrekare. Evin içerisine doğru giriyorum. Bakın arkadaşlar. Tam bir köy evi. Şöyle bir odamız burada. Bir tuvaletimiz. Burada bir odamız. Şöyle hemen dönüyoruz. Bakın arkadaşlar, mutfağımız. Buradan bahçeye de çıkılıyor. Şöyle bir odamız, sobamız. Burada da bir tuvalet banyomuz. Eski bildiğimiz köy evleri. Taha burayı silersin. Şimdi devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bir bahçemiz, şeyimiz. Şurası mutfağımız. Temizden balkonumuza da çıkıyor. İçerisi böyle muntazam bir şekilde. altı yüz doksan altı metrekare bir köy evi.
Güneş çıktı ama yağmur yine yağıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi diğer tarafa geçiyorum size. Burası da böyle hayvancılık için kullanılabilecek kümesin olduğu, büyük baş yapabileceğiniz bir yer. Yerimizin çift yola cephesi var. Hem bu taraftan hem de alt taraftan yolu var. Biz tanıtımı diğer taraftan yaptık. Yağmur da yağıyor. Gerçekten şu güneşte yağmur yağması da farklı bir şey. Bakın. Sınırlarının tam çizilmiş halini de drone'dan göreceksiniz. Drone videosunu da mutlaka izleyin. Küpçıktı köyü Gönen'e on altı kilometre mesafede. altı yüz doksan altı metrekare. seksen metrekare bir yapı var içerisinde. iki artı bir gibi düşünün. Köy evi. Bakın burası da köyün yeni çeşmesi. Köy meydanının çeşmesi. Böyle büyük bir yer. Yeni yapıldı bu da. Aracımızın içine kadar geldik. Bakalım bu güzel yer kimin olacak? Oturmaya hazır. Bu bahçe alanını ister hayvancılık yapabilirsiniz, isterseniz de ardiye depo olarak da kullanabilirsiniz. Ben yavaştan kapanışa geçiyorum arkadaşlar. Burada da çok güzel bir incir var, bunu da söyleyeyim. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç, ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.